Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mükemmel ama mükemmel ama mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok mutluyum çünkü bunu anlamak çok zor olmamalı. Bilenlere kalp atacağım. Beleş yorum kasma taktiği arkadaşlar. Bunlar YouTuber var ya, karaktersiz YouTuber'ların gerçek yüzü işte. Neyse arkadaşlar, biz sohbetimize dönelim. Arkadaşlar şu anda saat öğlen 11-12 civarı. Hani böyle 11.45 ile 12 arasında gidip gidip geliyor. Ve arkadaşlar şöyle bir şey geldi. Ben arkadaşlar zaten arkadaşlar bunu daha öncesinde yapmıştık. Hatta birkaç kere yapmıştık. Sizler gerçekten çok beğenmiştiniz. Eğer ki bu videoyu bir daha beğenirseniz bunun 48 saatini yapıyorum. Onu da beğenirseniz 72 saatini yapıyorum. Onu da beğenirseniz bundan sonrasına matematiğim yetmiyor. Ama arkadaşlar yine de beğenin. Beğenenin Allah sevdiğine kavuştursun. Allah tuttuğunu altın etsin. Allah ne muradın varsa versin. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da gerçekten bol bol yorum atmayı unutmayın. Hani tamam muhabbetini şakasını yaptık ama gerçekten önemli bir şey arkadaşlar. Bu istediğiniz kadar yorum atın. İsterseniz yorumlarda kendi kendinize konuşun. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Zaten şu anda <laughs> oyunu görüyorsunuz. Oyun bomboş çünkü şu anda herkes okulda veya uyuyor. Şu an bir tek ben enayi olduğum için. Aslında sunucu 31 yine dolu değil mi? Allah bak şu sunucuda bir uğurluluk var bak. Bu sunucuda bir şey var. Yani şöyle söyleyeceğim, 1 dolu, 3 dolu, bir de 15 dolu diyebiliriz. Gerisi bomboş, hatta rekabet sunucu doluluk oranı %11. Arkadaşlar 24 saat boyunca şöyle yapacağız. Hatta gelin şunu da göstereyim, hani sonra hani oynadığımı size kanıtlamak için bunu söylüyorum. Arkadaşlar KDM 2.12, hatta siz bunları böyle hani niye yalan yapayım? Anasını işim gücüm yok, size yalan atacağım. Arkadaşlar öldürme oranı 2.12, 2 milyon 163 bin 708 zula param var. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu seriyi çok yanlış anlayanlar var. İşte 24 saat oyundan çıkmadan değil arkadaşlar, bir zahmet çıkacağım anasını. İşte böyle 24 saat boyunca sabah, öğlen, akşam, gece oynayacağım işte. İstiyorum. Sadece rekabetçi değil, Zula'da olan Battle Royale modu olur, ölüm maçı modu olur, eğlence modu olur. Her şeyi oynayacağım. Şu anda saat öğlen 12. O zaman arkadaşlar böyle ikindi vaktine doğru, akşam vaktine doğru görüşürüz. Arkadaşlar ben daha demin yanlışlıkla Zula'yı sildim, tamam mı? Oyunda her şeyim sil... Bak. Mouse ayarım, her şeyim gitti. Ağlayacağım şu an. Arkadaşlar sonunda oyuna girebildim ama sizden bir şey isteyeceğim. Benim fare hassasiyetimi bilen var mı? <laughs> Hani bunu neden size soruyorum? Arkadaşlar şu nişangahı da böyle kafam abi ya bak arkadaşlar yemin ederim ne oldu biliyor musunuz? Amacım Zula'yı yönetici olarak çalıştırmaktı. Oraya tıkladım, sonra sil yaptım. Sonra denetim masasında başka bir şeyler yaptım. Oyunu silmişim yanlış. Arkadaşlar şu anda ben bayağı bir oynadım. Hatta şöyle göstermem gerekirse KD'mi bayağı bir arttırdım. Bu 2.10 filandı. ZP ve ZA düştü çünkü ben video çektim anasını satayım. Hani harcama filan yaptım. Sonra kardeşim bunlar neden düştü? Muhammet Burak bizi mi yiyorsun tarzı. Neyse arkadaşlar şimdi bir oyuna girmek istiyorum. Hani birazcık şurada bir yargımızı dağıtalım. Zaten 24 saat boyunca çok fazla uzun uzun oynayacağımız için şu anda bir maç bizim için önemli değil. Ben hatta şöyle söylemek istiyorum. Ay ya da dur boş ver, bir daha iptal yapmayayım çünkü şuradan maçın bulduğunu gördüm.
Zula Pass'te falan bayağı bir görev yaptım. Ya şöyle söyleyeceğim, o ilk videoyu gördüğünüz an vardı ya, onun üstünden yaklaşık bir 5-6 saat geçti. Ben zaten bir dışarı çık gir falan bir şeyler oldu orada arkadaşlar. Zaten şu oyunu yüklemesi yarım saat sürdü. Ben bunun tam... Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Gece geleceğim, bir de yarın sabah geleceğim. Zaten yarın sabah kastığım bütün kasaları, bütün desteleri zaten yarın sabah açacağız. Evet, mükemmel bir fare hassasiyeti. Bunun ben bir insan nasıl yanlışlıkla oyun silebilir ya? İyi, şu an bir arkadaşlar Allah'ım buna bir şey söyleyeyim benim arkadaşlar, vallahi billahi şu eğim ayarım bozulmuş. Güzel eğimi olan, böyle hani düzgün bir eğimi, hani şu imleç nişangah. Güzel bir nişangah olan Allah Muhammed aşkına versin arkadaşlar. Bakın yemin ediyorum, yalvarıyorum size lütfen. Kim bana sıkıyor ya? Oo, ama şu fareyi birazcık daha arttırmam lazım. Ya yanlışlıkla bir insan harbiden nasıl oyun silebilir ya? <laughs> Hani Allah be. <laughs> Yani neyse, kendime sövmek. Neyse arkadaşlar, gelin biraz oynayalım. Zaten ben bir şey söyleyeceğim. Bugün pek fazla, bugün demeyeyim hatta birkaç saattir fazla oynamıyorum. Çünkü hani böyle biraz bir zaten bu oyunu sildim. Biraz ona bir sinirlendim. Bir tık ona bir böyle biraz tilt oldum. Yani toplasan 4 maç 5 maç anca girmişimdir. Ama eğimim arkadaşlar şu an felaket ısınık. Hatta şöyle de gösteriyorum arkadaşlar. Bak karşıma çıkanı vururum. Hani affetmem aga, affetmem. Bir anda 3'e 1 gidiyorum. Zaten bizim takımın lideriyim diyecektim ki bizim takımdan bir tane adam var. Arkadaşlar şu eğimi tam ayarlayamadım. Onu var ya daha ayarlasam çok daha iyi olabilirdi ama şu an onu bir tık daha yapamamışım gibi. Çünkü şu biraz ayrık ya. Bak işte eğimim düzgün olsa. Eğim değil ya bunun adı, nişangah. Ama vurmam yok mu peki diyeceğim. Adamı vurmuşlar zaten anasını satayım. Adam ölmüş. Adam ölmüş. Aa bizim yok lan, o adam bizim değil. Aa, bizim mi? Bizim değil mi? Anlamıyorum ki anasını satayım. Oğlum daha kaç kere vuracağım sana? Mermiler adamın içinden geçiyor anasını satayım. O nasıl oldu lan öyle? Harbiden bildiğin yani sıktığımı gördüm ama adam işlemedi anasını. Adam reis. Ah yani bir zahmet. Bacı, aa, tam bacım diyecektim. Reisin ismi Selim'miş arkadaşlar. Reise Muhammed selamlar, aleykümselam paşam. Bu adamı ben vurmazsam ben de bir şey bilmiyorum diyecektim ki zaten o adamı vurdum arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? 7-2 gidiyorum. Gayet iyi. Hem de gayet değil arkadaşlar. Bayağı iyi anasını satayım. Çatır çutur vuruyorum vallahi karşı takımı. Karşı takımın içinden geçiyoruz aga. Hani bunu söyleyeyim. Bir şey zaten karşı takım bir kişi azlar. Bir de biz bunlara biraz fazla baskı kurduk ya. Ondan dolayı biraz kenarda kaldılar. Şu adamı yakalamak istiyorum. Şu adamı yakalamak istiyorum. Şu adam nereye gitti lan? Oğlum adam vardı. Oğlum adam nereye gitti lan bu?
Bak son bir kill daha alıyorum. Son bak bir kill daha alıyorum. Ondan sonra arkadaşlar geceye geçeceğiz. Gece görüşürüz arkadaşlar. Şöyle bir gece görüşürüz. Evet, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şu anda birazcık daha gece saati, hatta tam gece saati değil. Çünkü gece 9, akşam 9-10 gece sayılır mı sayılmaz. Şu an saat arkadaşlar 9.30, yani böyle 10'a çok az kaldı. Bir 5-10 dakika sonra saat 10 olacak. Yani şöyle söylemek istiyorum, bayağı bir şey yaptım. Zaten rekabet rankımı gümüşe kadar çıkardım. Ölüm maçı rankımı elmas yaptım. Sonrasında KDM 2.28 ama videonun başındayken yani bu sabah KDM'in kaç olduğunu 2.22 miydi 2.25 miydi neydi, o civarda bir şeydi. Şimdi rekabetçi oynayacağız ve şu anda ben çantama girip sizlere bunu göstermek istemiyorum. Çünkü ben bayağı bir kasa, bayağı deste kasmadım. Deste kastım mı? Deste hiç gelmedi lan. Evet, çünkü ölüm maçı ödüllerinde deste falan olmadığı için bir zahmet vermesin anasını satayım. Son kez rekabetçi gireceğim. Ondan sonra yarın sabah uyandığımda ölüm maçından kastığım kasalar, rekabetçiden kastığım kasalar hepsini tek tek açacağız. Evet, vallahi bombayı kur değilmiş gibi üstüne bir de gitti bizi basmada başlattı. Bir de 4 kişi başlattı. Yani aga yapacak bir şey yok. Allah'tan hani son rekabetçi, bundan sonra gidip yatıp uyuyacağım. Zaten yarın sabah bütün her şeyi, kasaları, desteleri hepsini yarın sabah göreceğiz. Anana burada biri var. Lan tamam. Lan diğeri nerede? Oo girdik lan galiba. Aa bir dakika lan. Anana. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Vallahi bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Dur ben pusacağım aga, umurumda değil. Aa burada burada. Çıkarsa vuracağım. Çıkarsa vuracağım. Zaten bizimki vurur büyük ihtimalle. Oğlum bir tane daha adam var. Sakin dur lan. Lan ana garibim lan. Pst. Oğlum el aldık lan. Harbiden el aldık. Ben hiç beklemedim bu arada. Çünkü hem 4 kişiyiz hem basma tarafındayız. Bir de biliyorsunuz favelada basmak gerçekten zordur. Biz bunlara nasıl atak <laughs> Biz bunlara nasıl atak yapacağız? Onun avradını. Dur dur dur. Bir kişi. Bir dakika dur. Oğlum istemeden galiba el alacağız ha. Bu ne lan? Oğlum burada bir yerde olmasın bu? Vallahi var bir şey söyleyeyim. Bir yerde pusmuyorsa benim de adım Muhammed. Aha dur, bomba geldi. Buradan mı geldi? Aha gördüm. Vallahi gördüm. Abi canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Ama vuracağım onu. Çünkü korkanın çocuğu hiçbir zaman olmaz. Kasap. Helal lan sana Muhammed. Şu anda bu videomuzun son bölümüne, yani sabah bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hepinize günaydın demek istiyorum. Çünkü benim için günaydın. Ama tabii siz bu videoyu saat 5 çeyrekte izleyeceğiniz için sizin için günaydın olmayacak. Ama neyse. Çünkü ben dün bir tane video çekmiştim. Bu rüzgar kasasından arkadaşlar 8 tane açmamız lazım. Ya da dur onu en son açarız. Çünkü ben onu Zula 6'ını da almıştım. Zaten o videoyu izlediyseniz orada da diyorum hani böyle bir video var, hani onu tam da ayrında açacak. Çünkü ben bunu kastım diyorum. Arkadaşlar çok karışık. Boş ver. Valla ben de bilmiyorum bak, hani bir günde 2-3 tane video çekiyorum. İlk çektiğim videoyu belki 5 gün sonra atıyorum. Belki en son çektiğimi yarın atıyorum. Hani karışık bir mevzu var. Ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar toplamda bir tane yaprak kasası, bir tane yağmur kasası, bir tane sonbahar sezonu kasası, bir tane süper ekim kasası, 7 tane süper eylül kasası. Bu Battle Royale kasaları gel önceden de vardı. Bu hani bizden gelen bir şey değil. Toplamda 2.28 KD olduk. Videonun başındayken kaçtım yani dün kaçtım. 2.21 miydi? 2.22 miydi? O civarda bir şeydik. Yaklaşık 0.6 KD'miz artmış. Seviyeyi 60'ızdır ama hani böyle küsuratını tam olarak hatırlamıyorum. Sonrasında rekabet rankımız gümüş oldu. Ölüm maçı rankımızı elmas yaptık. Battle Royale hiç girmedim. Hatta ben şöyle bir ölüm maçı rankımın küsuratına bir bakmak istiyorum. Ölüm maçı rankımın küsuratı %40 arkadaşlar. Hani neredeyse bir %60 daha oynasam ne olacağım ben de bilmiyorum. Ama bir şey olacağım da ne olacağımı ben de bilmiyorum. Çünkü kardeşim bak böyle videoların güzel oluyor. Hani bunun devamını çektiğin seviye atladık. Seviye 61 olduk. Trabzonlu kardeşlerime buradan bol bol selam. 30 günlük, 30 günlük, 30 günlük ama bir şey söyleyeceğim. Zaten bunlar bende sınırsız anasını satayım. Benim zaten karakterlerim sınırsız. Bir tek bir tane ekstra verdi. O sınırsız A değilmiş. Güzel oldu. Hızlı canlanma güzeldir aga. Bunu da abi ha zaten hızlı canlanma varmış. Neyse arkadaşlar çok değişik bir mevzuya girdik. Oralara pek fazla dokunmayın. Hani yorumlar kısmına yazın eğer ki böyle videolar hoşunuza gidiyorsa. Ve 24 saat boyunca ne yapalım? Bak burada ne yaptık? 24 saat boyunca Zula oynadık. İşte ölüm maçı olsun, rekabetçi olsun. Bir el bir elden üstündür. Hani arkadaşlar şimdi bak benim beynimde yapabildiklerim bu kadar. Siz de kendi fikirlerinizi yazın yorumlarda. Bir beyin çarpışması yaşayalım, anladınız mı? Ve son kasayı açtık ve bir günlük Groza. Allah bereket versin. Yani şöyle söyleyeceğim. 24 saat Zula oynayarak bayağı bir KD'mizi arttırdık. Seviyemizi arttırdık. Rekabet rankımız olsun, ölüm maçı rankımız olsun. Bunları arttırdık. Vay gayet okey. <laughs> Hani gayet okey ben. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.